İyi dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mod ve medyanla ilgili soru çözümü yapacağız. Mod ve medyanı kısaca tekrar edersek, mod neydi? Bir veri grubunda en çok tekrar eden, medyan ise burada ortanca, veri grubundaki ortadaki sayıya ortanca diyorduk. Bu bilgiler ışığında hemen sorunun çözümüne geçelim. Birinci soruyla başlayalım. Yanında verilen tablo bir ayakkabı mağazasında Ocak ayında satılan ayakkabıların numaralarına göre dağılımını göstermektedir. Buna göre bu veri grubunun modu kaçtır? Mod neydi? Mod en çok tekrar eden. En çok tekrar. Peki bu durumda bu mağazada ne anlıyoruz bu tablodan? 34 numaradan 40 adet, 35 numaradan 60, 36'dan 85, 37'den 80. Bu durumda hangisi en çok satılmış oluyor? 35. En çok tekrar eden 36 numaralı ayakkabı. 85 tane 36 satıldığı için cevabımız kaç olacak? 36. Diğer soruyla devam edelim. Yukarıdaki veri grubunun ortancası 9 ise A yerine aşağıdaki hangisi yazılamaz? Şöyle düşünelim. Madem ortancası 9, ortada 9 olması gerekiyor. 9 ortada olursa kim daha büyük? 12 ve 13 sağ tarafından ek gelecek. Sol tarafına ise ne olacak? 5 ve şuradaki aradığımız A sayısı olabilir. Bu mantıktan hareket edersek bizim A'mız kimden küçük olabilir? 5'ten küçük, küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerektiği için. O zaman 0 olabilir. 5 olabilir. Bu ikisi tamam. Peki bir de şöyle yapalım. 5 ile A'nın yerini değiştirelim. 5 daha küçük olsun. A'mız arada, 9 gene ortada olsun. Daha büyükleri bu tarafta çünkü elimizdeki veri grubuna göre. Bu durumda A ne olacak? 5 ve 9 arasında bir sayı. 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir. Peki 9 olabilir mi? Olabilir. Niye? Çünkü veri grubunda küçükten büyüğe sıraladığımız zaman 9 denk gelebilir. O zaman buraya biz 9'u da yazabiliriz. O zaman 9'u da eledik. Olamayanı soruyor. Cevabımız ne olacak? 11. <clears throat> Diğer soruyla devam edelim. Ayakkabı sayı bir okulun öğrencilerine kaç tane ayakkabınız var sorusu sorulmuş ve yukarıdaki tabloda verilen sonuçlar elde edilmiştir. Buna göre okulda ayakkabı sayısı hakkında bilgi edinmek için hangi ortalama çeşidine bakmamız gerekiyor?
Burada aslında soruyu belki biraz daha net sorulabilirdi ama öyle sorulmuş. Bu tabloya bakarak ne anlayacağız? Bir ayakkabısı olan 41 öğrenci varmış. 2 ayakkabısı olan 96, 3 ayakkabısı olan 23, 4 ayakkabısı olan 12 öğrenci. Burada ortalama olarak değil de hangi ne diyelim ona şey birimi, veri ölçme birimi olarak kullanılırsa diye düşünelim. Bu durumda burada neyi anlayabiliriz bu tabloya baktığımız zaman? En çok ayakkabı kaç öğrencinin kaç tane ayakkabısı var sorusunun cevabı en çok iki ayakkabısı olan 96 öğrenci olduğunu kolaylıkla görebiliyoruz. O zaman buradaki veri işleme grubunda mod kullanılmış olmalı ki daha kolay bir yorum yapmış olalım. Evet, diğer soruyla devam edelim. Yukarıda veri grubunun ortancası ile ortalamasının toplamı kaçtır? Ortancayı bulmak için ne yapacaktık? Küçükten büyüğe. En küçük kim var veri grubunda? 8'i yazıyoruz. Sonra 10, sonra kim geliyor? 12, 14, 18 ve 22. Küçükten büyüğe sıraladık. Ortancayı bulacağız. Ortadaki sayıya bakıyoruz. Yok. Ortaya ne denk geliyor? İki tane sayı. İkisini topluyoruz. 2'ye bölüyorduk değil mi? 26 bölü 2'den ne çıkacak? 13. Kim bu? Ortanca veya diğer adıyla medyan. Peki başka ne istiyor bizden? Ortalama. Ortalamayı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Veri grubunu toplayalım. Şuradan göstereyim ben. Toplamlarını kaç çıkacak toplamlarımız? 84 çıkıyor. Topladığımız zaman kaç grup, kaç veri var? 6. Böldüğümüz zaman 84'ü 6'ya cevabımız ne çıkacak? 14 çıkıyor. Bizden ne istiyor? İkisinin toplamı. O zaman cevabımız 14 artı 13'ten 27 olarak bulmuş olacağız. Evet, devam edelim diğer sorumuzda. <clears throat> 7E sınıf başkanlığı seçiminde en fazla oy alan öğrenci başkan olacaktır. Bu seçimde aşağıdaki hangisine göre değerlendirme yapılmıştır?
Burada en çok oy alın ne demek? En çok tekrar eden. En çok tekrar eden de ne anlama gelecek? Mod veya diğer adı tepe değeri olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet. Gene başka bir soruyla devam edelim. Veri grubundan 15 çıkartılırsa aşağıdakilerin hangisinde değişiklik olmaz? 15'i çıkartacağız. Zaten veri grubuna baktığımız zaman şu kaldıralım şurayı. Şu sorunun numarası. Veri grubu zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Şimdi şu anki ortancası kaç? Bu sayı bu veri grubunun ortası 2 birim denk geliyor. 13 mü? 13. Peki 15'i attık. Veri grubunun ortancası kaç oldu? Bu sefer pardon şuradaki ilk başta 13 zaten. Bunu kapatınca ortaya ne gelecek? İkisinin 11 ve 13. Toplarsak 24 bölü 2'den 12. Değişiklik oldu mu? Oldu. O zaman bu gitti. Tepe değeri yani en çok tekrar eden. 15 varken tepe değerimiz kaç? 13. 15'i çıkardım. Gene en çok tekrar eden değerimiz kaç? 13. Demek ki burada değişiklik olmadığı için cevabımız B olarak seçebiliyoruz. Diğer soruyla devam edelim. <clears throat> 7C sınıfı öğretmeni tüm öğrencilerine ailelerinde kaç birey olduğunu sormuş ve aldığı yanıtlara göre yukarıdaki verilen tabloyu oluşturmuştur. <clears throat> Buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Tepe değeri 3'tür diyor. Bakalım. Şimdi 3, 7 kişi en çok kişi olmuş oluyor. 3'ü cevap vermiş mi? Vermiş. O zaman bu doğru. Ortancayı bulmamız gerekiyor. Ortancayı bulmamız için ne yapmam gerekiyor? Tüm verileri yazmamız gerekir. Ne demek istiyor burada? 2 öğrenci 2 olduğunu söylüyor. O zaman ne yazacağız biz burada? 2 öğrenci 2. Biz ne yazacağız buraya? Yanıtları. Yani 2 öğrenciyi veren 2, 2 tane. <clears throat> 3 kaç tane? 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. 4'ten 4 tane. Ve 5'ten 3 kişi verdiği için cevabı 3 tane de 5 yazacağız.
Şimdi elimizde kaç tane veri grubu oldu? Şunları toplarsak hemen 16 tane verimiz var. Ortancaya bakalım. 16'nın ortası ne olacak? Tam 8'e 8. Şöyle saydım. 2, 4, 6, 8 ortası burası. 8 de burada var. Şu ikisinin toplamı 6 bölü 2'den 3 ortancamız da doğru. Şimdi gelelim ortalamaya. Ortalama bu sayıların toplamını yaptığımız zaman cevabımız 52 çıkıyor. 52'yi kaça böleceğim? 16'ya. Kolaylık olsun diye sadeleştiriyorum. 13 bölü 4. Bunun da cevabı 3,75 çıkacak böldüğümüz zaman. Burada ne demiş? 3,5. O zaman bu yanlış olacak. Diğer soruyla devam edelim. Sayıların aritmetik ortalaması 7 olduğuna göre ortanca değeri kaçtır? Veri grubunun önce neyini bulacağım? Aritmetik ortalaması için veri toplamını hemen bir toplayalım. 10, 10, 20, 14 daha 34, 2 daha 36 artı A sayımız bölü kaç? Kaç veri var? 6. Kaç çıkması gerekiyor? 7. 6 karşıya çarpan geçiyor. 36 artı A eşit 42. A'yı yalnız bıraktığımız zaman cevabımız 6 çıkıyor. Peki bu 6 olduğuna göre veri grubumuzun değeri 6. Neyi soruyor? Olduğuna göre ortanca değeri. O zaman ne yapacağım? Küçükten büyüğe sıralayalım. 2, 3, 6, 7, 10 ve 14 olarak sıralandı. Ne istiyor? Ortanca. Ortaya denk gelen sayımız 2 tane olduğu için topluyoruz. 6 artı 7 bölü 2, 13'ü 2'ye böldük mü cevabımız 6,5, 6,5 olarak buluyoruz. Diğer soruyla devam edelim. <clears throat> Bir sayı dizisinin terimlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanmış şekli aşağıdaki gibidir. Sıralamayı doğru vermiş. Buna göre dizinin ortanca değeri 33 olduğuna göre K artı M kaçtır? Zaten sıralamaya bakarsak küçükten büyüğe ortaya nereye geliyor? Ortası burası ama ortada bir sayı yok. O zaman şu ikisi olması lazım. Biz ikisinin toplayıp 2'ye bölersek ortancayı buluyor muyuz? Buluyoruz. Bizden ne istiyor? K artı M. 2 karşıya ne geçer? Çarpan. Cevap ne çıktı? 66 olarak bulduk.
Kolay bir soruyla devam edelim. Bir simitçi günlük kaç simit alacağına karar vermek için 10 gün boyunca sattığı simit sayılarını aşağıdaki gibi yazmıştır. Yazmış, küçükten büyüğe sıralamış. Bu simitçinin günlük kaç simit alacağını karar vermesi için hangi ortalama çeşidini kullanması diğerlerine göre daha uygun olur? Ne yapması gerekir daha uygun olması için? Sayılara bakarsak en çok satılan olabilir. Başka ortalamadan faydalanırsak burada en mantıklısı elinde simidin artmaması için ortalama en azla en küçük en çok arasında olması gerekir. Bu durumda en kolay çözüm aritmetik ortalamasını bulmaktan. Hepsini toplayıp 10 güne bölerse ortalama kaç simit sattığını bulacak. Ona göre ortalama bir simit aldığı zaman satışlarını gerçekleştirmiş olacak hata yapmadan. Evet, bir de son olarak iki tane bursluluk sınavımızın soruları var. Bir de onlara bakalım. Dersimizi bitirelim. Sorular zaten çok zor değil. 2015 bursluluk sınavı 70, 60, 80, 60, 100. Hale'nin matematik sınavından aldığı notlar yukarıda verilmiştir. Bu veri grubu için aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Sıralama karışık. Biz ne yapacağız? Küçükten büyüğe sıralayacağız. Ne yapalım? Tekrar yazalım. 60, 60, başka 70, 80 ve 100. Ortancası 80 midir? Bakıyoruz. Ortanca 70'e denk geliyor. Eledik. Tepe değeri 60 mı? En çok tekrar eden cevabımız ne çıkacak? 60. Açıklığı hatırlamak istersek açıklık neydi? En büyükle en küçüğün farkı 40. Halbuki 30 çıkmış. 30, 100 eksi 60'tan 40 yanlış. Ortalama toplamları da 70 etmeyeceğini gördüğümüz için cevabımızı hemen söyleyebiliyoruz. Ve son sorumuz gene 2011 bursluluk sınavı sorusu. Verilen tabloda bir haftanın sıcaklık ölçümlerinin ortancası 36'ymış. Yani medyanı 36'ymış. Buna göre çarşamba gününe sıcaklık ölçümü kaç santigrat derece olabilir diyor. Kaç tane verimiz var ona bakalım. 7 tane. O zaman ortalaması, ortancayı ne yapalım? Ortaya yazalım mı? Yazalım. Küçükleri soluna, büyükleri sağına yazalım. Küçükten büyüğe. En küçük kim var? 3 tanesi sola denk gelecek. 31, 32, başka bir de ne var? 35. O zaman yazıyoruz. 31, 32, 35. Bu bizim neyimiz? Ortancamız. Büyükleri sağına yazalım. Kim var? 36, 37, 37. 36, 37 ve 37.
Bir daha bakalım, yanlış mı yazdık? 2, 4, 6, 7. Tamam, 36'yı ortaya yazdık. Ha, şu 36'yı yazmayacağız. Tamam, şimdi oldu. Yazdık çünkü. Şimdi ne istiyor bizden? Ortancası 36 ise çarşamba hangi derece olabilir? Bir defa 36'dan büyük olacak. Niye? 3 tane solda var. 3 tane sağda sayı denk getireceğim. 36'dan büyük şıklara bakalım. 30, 31 küçük, 35 küçük, 38 büyük. Ben 38'i en sona yazarsam ne oldu? 3 birim bu tarafta, 3 tanesi de bu tarafta. Ortaya da 36 denk gelmiş olacak. Cevabımız o zaman ne olacak? 38. Gördüğünüz gibi bursluluk sınavları da çok zor sorulardan oluşmamış. Hepinize iyi dersler.